Orman yangınlarının olumsuz etkisinin lokomotif balı olan çam balının hasadını çok ciddi oranda düşürmüştü. Aynı zamanda bir diğer önemli bal olan ayçiçek balının ise mevsimsel sebeplerden yeterli miktarda hasadı gerçekleşmedi. Düşük hasat bal fiyatlarını da etkiledi. Balcı Hulusi Takçı bal fiyatlarında yaşanan değişimleri T V kırk bir mikrofonlarına anlattı.
Sadece şeyin oranına bakayım.
Takçı aynı zamanda iki bin yirmi iki yılı bal hasadından da umutlu olduğunu belirtti.
Şimdi şöyle söyleyelim. Türkiye'nin lokomotif balları var. Bunlardan birisi çam balı, birisi de ayçiçeği balı. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz yaz e, büyük orman yangınları olduğunda özellikle de çam balının çıktığı yerler yandığı için çam balı ile ilgili bir sıkıntı yaşadık. Ee, tabii geçen sene iklimin iyi gitmemiş olması e, ayçiçeği balının da üretimini düşürdü. Hatta ayçiçeği olmadığı için biliyorsunuz şu anda sıvı yağla ilgili de bir sıkıntı var zaten. Dolayısıyla balı da çıkmadı. Bunlar olmayınca insanlar tabii diğer ballara yöneldiler. Çiçek balları, yayla balları ve diğer spesiyal bal gruplarına yöneldiler. E, tabii bu da bir fiyat artışına sebebiyet verdi. E, mevcut malum biliyorsunuz şu dönemde e, birçok şeyde enflasyon oranları yüksek. E, tabii kavanozundan biliyorsunuz tenekesine kadar, işte bal kaşığından e, poşet fiyatlarına kadar her şey arttığı için balda da bir miktar fiyatlarda oynama oldu. Şimdi e, son sekiz yılın biliyorsunuz e, iki bin yirmi bir yılında yapılan hasatta, bal hasadında e, son sekiz yılın en düşük bal üretimi e, oldu. Bir önceki yıla göre de, yani iki bin yirmi yılına göre de yüzde yedi, yüzde sekiz oranında balda düşüş var. E tabi bu bölge bölge değişiyor bu düşüşler. İnşallah önümüzdeki yıl için bu sene mevsim iyi gitti. E, kış dönemini doğru yaşadık. Kar yağdı. İnşallah yazın e, tabii baharın gelmesiyle birlikte arılarımız çalışmaya başlarsa önümüzdeki özellikle iki bin yirmi iki hasadı için çok umutluyuz.